Bugün sizlere beyinde meydana gelen hasardan kaynaklanan dil ve konuşma bozukluklarından bahsedeceğim. Beyinde meydana gelen tümör, kafa travması, pıhtı gibi dejeneratif bozukluklar gibi hasarlar beynin özelleşmiş dil ve konuşma bölgelerinde hasara sebebiyet verebilir. Bu da çeşitli bozukluklar şeklinde gözlemleniyor. Örneğin adlandırma, tekrarlama, spontan günlük konuşmada meydana gelen bozukluklar, okuma, yazma gibi alanların dile bağlı etkilenmesi şeklinde gözlemleniyor. Ayrıca konuşmanın beyindeki planlaması da bundan etkilenebilir ve konuşma apraksisi şeklinde gözlemlenebilir. Ve beyindeki hasarın boyutuna bağlı olarak yutma bozukluğu şeklinde de bu hasar gözlemlenebilir. Bizler dil ve konuşma terapisti olarak testler ve informal gözlemlerle değerlendirilmesi ve kişiye özel bir terapi planı oluşturularak kişinin eski dil ve konuşma konforuna ulaşmasını sağlamayı hedefliyoruz.